Umutsuz baharın seli gibiyim. Çırpındım, çabaladım bir sel gibiyim. Yıkıldım bir ben gibiyim. Birden patladım. Birden ağladım. Ben, ben seven biriyim. Ben seven biriyim.
Ay düşünce denize seni hatırlarım. İnce ince yağan yağmur, iskeleye yanaşan vapur. Ay düşünce denize seni hatırlarım. İnce ince yağan yağmur, iskeleye yanaşan vapur. İnce ince yağan yağmur, iskeleye yanaşan vapur. Haydarpaşa garı seni, seni hatırlarım. İnce ince yağan yağmur, iskeleye yanaşan vapur. Haydarpaşa garı seni, seni hatırlarım.
Ben özledim. Boyraz Bağ'daki aşkı özledim. Ben özledim. Çayok'undaki o bentteki aşkı özledim. Ben özledim. Ben özledim. Çekçe yoldaki o taşlar arasında sevdayı özledim. Ben özledim. Mamaşa tepesindeki o saf siran güzel özledim. Sen neydin? Sen hilal mıydın? Sen şiyal mıydın? Nereden çıktın karşıma? Ateşlere sardın. Ben özledim. Ben özledim. Hani o bağda açan o güzelim o bağ gülleri vardı ya. O kokuyu özledim. Ben tarlada kokan bir an özledim. Ben, ben her şeyi özledim. Geçmişimi özledim. Eski kısasımı özledim. Şimdi yalnızım ve yalnızım.
Aslında her şeyi kaybettik. Umutsuzluğa gidiyoruz. Yolumuz kötü. Biz gerçek sevenler. Biz insanlığı kavayanlar. Hayatı özledik. Kendimizi özledik. Dostluğumuzu özledik. Nerede o günler? Gidiyorum elveda güzel. Ben de gidiyorum. Yeter artık, gidiyorum. Elveda Kısas. Elveda Urfa'm. Elveda Türkiye'm. Elveda dünya, ben gidiyorum. Elveda. Her şeyi özledik. Her şeyi özledik.
Kırmızı bir gül seni, seni hatırlarım.